Ben boş şu telenkeyi getir bakayım. Lan Şiit'i temizledin buraları, ne bakıyorsun çamurlu ayaklarınla ha? Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim töpümü almadı. Senin aklın nerede? Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş! Babanızın uşağı var, koş Seyit koş! Lan oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor? Ben de bilmiyorum ne bok yediğimi. Bak şuna! Beş numara! Patlamasın, geliyorum! Ay. Üç numara! Anladım! Yedi numara! Anladık ulan, anladık be! Boğazımıza dizdiniz! Ay. Beş numara! Geliyorum ulan, geliyorum! Burada jet motoru mu var sanki? Çekil lan! Hangi birinize yetişecek? Allah Allah! Allah'a hadi. Bırak, bırak! işi acele! Bir güzel parlatacaktım doktorcuğum. Elinden bir şey gelmez ki zaten. Sanki çıkarıp beş kuruş veriyorsun da. Seyit! Buyurun efendim. Seyit! Bakkaldan tereyağı, altı yumurta, bir ekmek al tamam mı? Bak Hadi me? çabuk ol! Seyit! Ne? Unuttum, yarım kilo da pirinç al olur mu? Seyit! Ne var? Ben? Bağırtmasana beni! bir kilo zeytinyağı. Bana da Ha, bir de saklambaç. Olur. Şey! Buraya gel çabuk! Buyurun albayım! Bir daha bana haber vermeden bakkala gidersen başını kırarım! Boh kırarsın! Duydun mu? Kırarsınız albayım! Bana bir şansın al! Filtreli bulunmuyor vallahi. Benden selam söyle! Baş Bir de kahve söylerim! Lan ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok. Bu apartman beni öldürecek. Öf. Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, o biraz! Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum! E koşturma sen de bu kadar! Sıkıysa koşturma! Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım! Üç numara arıyor baba! Ha, kılıbık! Sen dur, İbrahim gelsin! Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan sen de dersine eşyol Sık kız, iyi sık! Evde kalacaksın! İyi akşamlar Fehmi Bey! İyi akşamlar! Yemek mi pişiriyorsun? <laughs> ne yapayım, karnım acıktı! Bizimkiler nereye gitti acaba? Hiç bilmiyorum vallahi. bana iki yumurta alır mısın? Ne demek? Sen sağına yağ koy, erimeden getiririm. Hadi bak. Ee, sağ ol. Kuş gibi ötüyor mübarek zil. <laughs> Vodkam nerede ulan? Birazdan getireceğim. Bana iki yumurta ödünç versen. Kim o? Kim geldi? Benim Leyla Hanım, boş şişeleri almaya geldim. Bana bak, sen bu ayya şerifle bir iş çeviriyorsun ama. Tövbe vallahi yenge. İyi bir yakalarsam. Allah korusun. Vodkayı çabuk getir, başım dönüyor. Şimdi gelirim, kapat kapı. Hadi can, hadi. Ah, aferin, tam zamanında yetiştin. Kaç kuruş yumurtalar? İkisi 350. Tut şunu! Çok karıştırma ama! Olur! Ah yandım! Üstü kalsın! Teşekkür ederim! Şu su paralarını da topla artık! Vermezler Fehmi bey! Nasıl vermezlermiş? Toplayana kadar göbeğim çatlıyor vallahi. Ha, bıktım bu apartmanın derdinden! Ha, hanımefendi geldi! Acaba? ...Orada dikilip duracağını alsana şu paketleri elimizde al, Alayım canım! Sen bir şey mi pişirdin? Hı? Mi? Her tarafı kokutmuşsun! Ne sokuyorsun bu adamı içeri? Hiç saklımız gizlimiz kalmadı canım! Çık dışarı! Hadi çık çık! Çık Seyit efendi! Çık! Apartman yöneticisiymiş! Sen önce karını yönet, kılıbık!